Ya Ramazan, merhaba ya Ramazan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin. Allah'ın selatı selamı, bereketi, mağfireti Peygamberimiz ve pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle mübarek Ramazan ayının ibadet, itaatini, münacatını tüm müminlerle birlikte bizlerden de kabul buyursun. Allah'a kulluk ve bendelik, nefsi emmareye hakimiyetin bariz mistaklarından birisidir. Allah'a kul olanlar nefsi emmaresine hakim olabilmişlerdir. Allah'a bende olanlar nefsi arzu isteklerini ayakları altına alabilmişlerdir. Kulluk nedir? Kulluk yani insanın kendi irade ve isteğiyle ilahi emirlere tabi olmasıdır. İlahi emirlere tabi olan en güzel kul olmuştur. Kulluk yani günlük hayat ve yaşamında ilahi emir ve yasakların hakim olmasıdır. Ravi şöyle diyor, İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam'a arz ettim. Ya Eba Abdillah, ma hakikatul ubudiyye, ey peygamberin evladı, ubudiyetin, kulluğun, bendeliğin hakikati nedir? Kâle selâsetu eşya. İmam Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, ubudiyetin, bendeliğin, kulluğun hakikati üç şeydir. Bir, en la yerel abdu li nefsihi fîmâ havvelahullahu milken le'ennel abide la yekûnu lehum milkun. Allah'ın ona verdiği mal ve mülkün sahibi olmadığını bilmesidir. Çünkü kul bir şeye malik değil. Ubudiyet ve kulluğun hakikati elimizde olan malın, mülkün bizim değil de Allah'ın olduğunu bilmemizdir. Bizim hiçbir güç ve kudretimiz yoktur. Elimizde olan bu mal, mülk hepsi geçici bir süreyle bize teslim edilen ilahi emanetlerdir. Bu ilahi emanetlerle ahiretimizi abat etmeye koyulmamız gerekiyor. Büyük bir yardımcı ameldir, yardımcı dosttur.
Buşra Hafi'nin hikayesini duymuşuz, okumuşuzdur. İmam-ı Kazım aleyhissalatü vesselam bir sokaktan giderken bir evden eğlence ve müzik seslerinin yükseldiğini duydu. O esnada evin hizmetçisi çöpü atmak için dışarı çıktı. İmam aleyhissalatü vesselam ona bu evin sahibi bende, kul mudur yoksa azat mıdır? Hizmetçi evin sahibinin azat olduğunu söyledi. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle söyledi. Evet, doğru diyorsun. Eğer evin sahibi bende kul olsaydı böylesi Mevlasına isyan etmezdi. Böylesi Mevlasının emirlerini çiğnemezdi. Hizmetçi eve döndüğünde efendisi niçin geç geldiğini sordu. Hizmetçi dışarıda karşılaştığı İmam-ı Kazım aleyhissalatü vesselam'la aralarında geçen konuşmayı söyledi. Buşr bir anda kendisine geldi. Bir anda nefsi emmaresine hakim oldu. Nefsini ayakları altına alarak ayakkabısını giymeye fırsat bulmadan çıplak ayakla imama doğru koşmaya başladı. İmam aleyhissalatü vesselamın yanına gelerek, ey peygamberin evladı, bende olmak istiyorum, kul olmak istiyorum artık. Ve tövbe edip İmam aleyhissalatü vesselamın yanında Allah'a kulluğunu sundu. İlahi emirde olan bir kişi tüm amellerini Allah'ın rızayeti doğrultusunda yapmaktadır. Amellerinin hepsinde ilahi renk vardır, ilahi hoşnutluk vardır. Allah korusun nefsi emmaresine yenik düşen birisi ise tüm amellerinde şeytani kokular vardır. Şeytani vesveselerle amelleri yerine getirmektedir. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselama insanların en bedbahı, en şakisi, en alçağı sorulduğunda İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men ba'a dinahu be dünyahu gayrih. Dinini başkalarının dünyasına satan kimsedir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, dinimizi, itikatımızı, inancımızı başkalarının dünyasına feda etmeyelim. Bu kim olursa olsun, en yakınımız olsa dahi bu tehlikeye girmememiz gerekiyor. Hazreti Nuh'un oğlu boğulduğunda Hazreti Nuh evlattır Rabbim, evladımdır onu kurtar dediğinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ya Nuh leyse min ehlik, ya Nuh o senin oğlun değil. O senin emirlerine, ilahi emirlere tabi olmadı. Dolayısıyla etrafımızdakiler ilahi emirlere tabi olmuyor ise bizim akrabamız, eşimiz, dostumuz değildir. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam sorumlu kıldığı, memur olarak tayin ettiği Munzir bin Carudi Abidin'in bazı işlerde ihanette bulunması üzerine ona şöyle bir mektup yazdı. Ta'muru dünyake bi harabi ahiretik ve tesilu aşireteke bi qatiyeti dinik. Ey Munzir, dünyanı imar ettin, ahiretini bedbaht ederek dünyanı abat ettin, dinini de terk ederek aşiretini ihya etmektesin. Böylesi bir akrabalık insanı ateşe götürür. Onların ihyası için ateşe girme. Özellikle siyasi meselelerde. Allah'a kul olanlar, Allah'a kulluklarını sunanlar yalnız Allah'ın razı olduğu konularda konuşurlar. Yalnız Allah'ın hoşnut olduğu şeylerde hareket ederler. Maslahat ve bahanelerle ilahi itaatten çıkmazlar. Emirül Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La dine limen dane bi taatil mehluk fi ma'siyetil halik. Günah ve isyanda mahlukata, itaate, itikatı olan, inanan birisinin dini yoktur. Günahta hiç kimseye itaat olunmaz. İsyanda hiçbir anne babaya itaat edilmez. İsyanda hiçbir akrabaya itaat edilmez. Nefsine tabi olan, nefsini ayaklar altına almayan birisi hakikatta yolları şeytanın eline vermiştir. Hakikatta şeytanın kontrolü altında hareket etmektedir. Gözü şeytanın gözü olur. Kulağı şeytanın kulağı olur. Dili şeytanın konuşan dili olur. İyilik ve kötü karşısında insan üç şekilde hüküm verebilmektedir. İyileri görüp kötülere göz yummak. Bu amel ve hareket dini değerler, İslami ahlak ve hadislere zıt ve tam terstir. Bu huy ve haslet imanla uyumlu değil. Beşer sadece iyileri görüp kötülüklere göz yumma lüksüne sahip değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: göz yummalara fırsat ve meydan vermeyin. Özellikle toplum ve camiada böylesi göz yummalara değer verilmemelidir. Sevgi ve muhabbet gösterilmemelidir.
İki, kötüleri görüp iyileri görmemek. Bu sıfat da kınanmıştır. Bu sıfat da lanetlenmiştir. Emir-el Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam bu hasletin büyük günah ve çok kötü bir ahlak olduğunu buyurmaktadır. Emir-el Muminin şöyle buyuruyor: İnsanların kötülüklerini görenleri kendinizden uzaklaştırın. Eğer etrafımızda dost olarak, eş olarak, akraba olarak devamlı birilerin kötülüklerini naklediyor ise, iyiliklerden bahsetmiyor ise onu kendimizden uzak tutmalıyız. Kesinlikle o bir fitne ve kötülük peşindedir. Çünkü insanların hatası vardır. Herkes hata edebilir. Bu hatalarının yanında güzellikleri de vardır, iyilikleri de vardır. Hatta bazı hadis ve rivayetlerimizde bu hasletin bulaşıcı, geçici bir hastalık olduğu zikrolunmuştur. Yani devamlı insanların kötülüğünden söz eden birisiyle arkadaşlık kurduğunda artık yavaş yavaş o hastalık sana geçecek. Sen de insanların kötülüklerini görmeye başlayacaksın. İyiliklerini göz ardı etmeye koyulacaksın. 3. İyilik ve kötülük ikisini de görmek. Bu haslet, bu güzellik insaflı kişilerin hasletidir. İnsaflı kişiler bardağın hem dolu tarafını hem boş tarafını görmekteler. Her iki taraftan bakmaktalar. Bu haslet ve ahlak övülmüş ve dini değerlerden olduğu buyurulmuştur. İnsan bir şeyin hakkında hüküm vermek istediğinde onu etraflıca görmelidir. Bir olayı nakletmek istediğinde, bir hüküm vermek istediğinde etraflıca onu görüp incelemelidir. Emir el-Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor: Nizamuddin hasletan, dinin nizamı, aslı, kıvamı şu iki şeydir. İnsafıke min nefsik, insaflı olman, nefsine karşı insaflı olman ve muvasat-ı ihvanik, kardeşlerinle hemdert olman, onların derdine derman olmandır. İnsaflı kişiler hakka çabuk teslim olabilmektedir. Kimin insafı çoksa hakkı duyduğunda çabuk teslim olabilmektedir. Emir-el Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor: Hakkı gördüğünde kabullenmek insaftandır. İnsafın varsa hakkı kabul edersin. İnsafın varsa güzelliklere tabi olursun. Allah Azze ve Celle bizleri insaflı kişilerden karar kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri iyi ve kötüyü bir arada görebilen müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
مرحبا يا رمضان.